Buz için özel kayıtların tutulduğu Osmanlı Devleti'nde genellikle bu buzların getirildiği Keşiş Dağı'nın günümüzdeki adı nedir? A. Uludağ, B. Kaçkarlar, C. Bolu Dağı. Ne düşünüyorsunuz?
Ya ben açıkçası Uludağ olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Ee, Kaçkarlar veya Bolu Dağı'nı düşünüyorum. Kaçkarlar olma ihtimali daha yüksek görüyorum. Ee, işte. Ama tam bir şey yok kafamda açıkçası. Keşiş Dağı. Keşiş Dağı. Buz için özel kayıtların tutulduğu.
Jokerinizi kullanmak ister misiniz?
Ee, Joker'i kullanmak e, istiyorum, evet.
Peki, Tufan hocamıza soralım.
Evet, tabii İstanbul'a buz getirmek de zahmetli bir iş olduğu için uzak mesafeler tercih edilmezdi şüphesiz. E, Kaçkarlar'da T Doğu Karadeniz'de oradan gemiye yükleyeceksiniz de İstanbul'a getireceksiniz de eritmeyeceksiniz de zahmetli bir iş. Bu yüzden hiç tercih edilmezdi. Ben B şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
Evet, mantıklı.
Jokerinizi kullanmasaydınız Kaçkarlar diyecektiniz.
Aynen öyle. Açıkçası e, o getirme olayını o günün koşullarına göre düşünemedim ben. Hocam çok güzel, mantıklı bir şey söyledi. Ah, Uludağ veya Bolu Dağı.
Uludağ mı, Bolu Dağı mı? Kırmızı buton mu?
Ee, tabii Bolu'nun o dönemki e, böyle ulaşım anlamında kolay olduğu bir yer olduğunu düşünmüyorum. Yani Uludağ daha mantıklı geliyor açıkçası.
Evet, sayaç işlemeye başladı. Son yirmi saniye.
Ben Uludağ demek istiyorum.
Peki A şıkkını onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Onayladınız ve bakalım doğru cevap A mı?
Hocam çok teşekkürler.